Merhaba arkadaşlar, ben Voiicez. Ee, bugün sizinle neredeyiz? Bir videodayız. Ee, bu videoda şu güneş sen-, yani bir, bir nokta beşte birlikte gelen güneş sensörünün ne işe yaradığını öğreneceğiz. Ee, birçok kişi bilmiyor. Yani bu boşu boşuna gelmiş falan filan, filan deyip duruyorlar. İlk gördüğümde ben de öyle sandım ama aslında çok işe yarıyor. Özellikle server map sahiplerine. Ee, mesela diyelim bir map yaptınız ve burada gördüğünüz gibi bir şey yaptınız. Onun içine zombiler doldurdunuz. Ama sabah çıkarsa zombiler yanacak. Ee, sadece akşam çıkmalarını istiyorsunuz. Bunun için de şöyle akşam yapıyorum. Akşam olduğu için kapı kapanıyor gördüğünüz gibi. İşte bunu sabah olunca da açılacak. Bunu bu, e, daylight sensörler sayesinde yapıyoruz. Bu sensörler nasıl yapılıyor? Hemen onu göstereyim. Şunu elde etmek için üç tane cam, üç tane nether quartz, altına da herhangi bir slab ve bize daylight sensör veriyor. Bu arada artık Voicez'ı bu skinle tanıyacaksınız. Evet. Evet. Mağara adamı skin'i artık Voicez'ın. Yani bir yerde bunu görürseniz bizizdir. Ee, yapımına geçeyim. Az önceki sistemin. Basit bir sistem. Ya kırdım. Evet. Ee, burada anlayacağınız üzere burada bir daylight sensör var. Ve şurada da bir güneşimiz var. Ve burada bir ineğimiz var. Ne yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok. Ve neden bana böyle git What? Manyaklar da bizi bulur. Evet. Ee, solar, solar nereden çıktı? Daylight sensör güneşten aldığı ışığı redstone'a, redstone enerjisine dönüştürüyor. Ee, normalde redstone torch'un yaptığını güneş sensörü sağlıyor. Şu basit sistemi gördüğünüz gibi anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Şimdi gece olduğunda kapı kapanacak çünkü güneş yok, enerji verecek bir şey yok yani. Ama enerji geldiğinde, evet, gördüğünüz gibi. Ee, bunu benim şöyle yaptığım gibi değişik sistemle de yapabilirsiniz. Dediğim gibi yaratıcı olabilirsiniz bu şey sayesinde. Ee, hemen gösteriyorum.
Gördüğünüz gibi bir şey merak ettim. Acaba sadece sabah vakti mi oluyor yoksa güneşi gö- illa görmesi mi lazım diye merak ettim. Onu da şimdi sizin gözünüz önünde deneyeceğim. Şimdi güneş görmezse evet, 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 güzel. Güneşi görmediğinde de kapandı. Bu arada öleceğim lan. Her neyse. Evet arkadaşlar. Bunun temel mantığı bu. Bu solar, solar diyorum hep ya. Daylight sensörün. Ee, temel mantığı bu. Yaratıcılığınızı ortaya koyup istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz buna. Tabi alakalı bir şey varsa. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İşinize yaradıysa yorumda yapabilirsiniz. Ee, benden bu kadar. Benim vermek istediğim haberlerden biri de bu skindi. Evet, mağara adamı. Aslında bir saniye. Elimize yakışacak bir şey olsa mağara adamı. Şu olsa. Evet. Şimdi oldu. Uhu. Kendimi tam bir mağara adamı gibi hissediyorum şu an. Hatta biraz daha uyum sağlayabiliriz. <laughs> Şimdi oldu. Ay. Lanet olsun ses. En korktuğum ses. Her neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum tekrar. O kelimeyi söyleyemiyorum. İzlediğiniz için. İzlediğiniz için teşekkürler. G G.